Sevgili seyircilerimiz, Medeniyet Okulu programımızda Beyşehir'deyiz. Beyşehir'de ilk durağımız Aşağı Esence Köyü. Kolay gelsin abi, kornaya bas. Hadi köye gidelim abi. Hadi.
Turp gibi olursun maşallah, turp.
Ya olamam dedeciğim turp gibi falan.
Salih, Varsayalım matematik sınavın yok.
Efendim?
Tamam mı?
Tamam.
O zaman hemen iyileşir miydin?
O zaman belki iyileşirdim.
Salih, Sakın bu sınav düşüncesi seni hasta etmiş olmasın.
Efendim? Matematik sınavına hiç giresim yok dedeciğim ya.
Evet sevgili seyircilerimiz, Aşağı Esence'de çocuklarımıza hemen soralım arkadaşlar. Tiyatro gösterimizi beğendiniz mi? Ya bir dakika, çok iyi duyamadım. Beğendiniz mi? Şu dergileri bir kaldırın bakalım dergileri. 5 aydır geliyoruz. Her ay bir değer ve o değerle ilgili ayrıntılı bilgiler var. Bunları okuyorsunuz değil mi? Bu gösteriler her zaman olsun mu? Evet, gayet iyi formdalar. Sabah sabah harika. Evet, dergileri indiriyoruz. Ve şimdi sevgili seyircilerimiz, Beyşehir'de bütün ilçelerimizde oluyor. Beyşehir Belediye Başkanımızla birlikteyiz. Başkanım, Medeniyet Okulu'nda Beyşehir'deyiz. Neler diyeceksiniz?
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Belediye'mize Medeniyet Okulu projesi kapsamında her ay Kasım'dan bu yana okullarımızda tiyatro gösterisi organize ediliyor ve bu tiyatro gösterisinde bir konu işleniyor. Çocuklarımıza hem tiyatro sayesinde o konunun işlevselliği ve işlenebilirliği çocuklarımıza tiyatro gösterisi yapılarak anlatılıyor. Bu çocuklarımıza mutlu bir şekilde eğitim verilmesini sağlıyor. Ve tiyatro gösterisinden sonra çocuklarımıza bu konuyu işleyen dergi verildikten sonra hem görsel eğitim hem de yazılı dergi eğitim veriliyor. Görüldüğü üzere çocuklarımız bu tiyatro gösterilerinden çok mutlular, memnunlar. Çocuklarımızın mutluluğu bizleri mutlu ediyor. Dolayısıyla çocuklarımızın mutlu olduğu projelerde biz her zaman varız, var olmaya devam edeceğiz. Bu proje kapsamında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Başkanım, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hemen öğrencilerimizin düşüncelerini alalım. Evet arkadaşlar merhaba. Hemen seni tanıyalım.
Merhaba. Emine Naz.
Emine Naz, bu tip tiyatro gösterileri nasıl oluyor? Beğeniyor musun? Neler demek istersin tiyatro gösterileri için?
Çok güzeller, çok beğeniyorum. Bizi bilgilendiriyorlar. Çok güzeller.
Dergileri okuyorsunuz değil mi?
Evet.
Harika. Sen kendini tanıt.
Adım Kevser, soyadım Çiğdem.
Nasıl buldun tiyatromuzu? Neler öğreniyorsunuz bu tür tiyatrolarda? Güzel oluyor mu?
Evet, çok güzel oluyor. Bize bir şeyler öğretiyorsunuz.
Çok bilgilendirici şeyler veriyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Başka dördüncü, özellikle ağırlıklı dördüncü sınıflar var. Merhaba.
Benim adım Dursuncan Çalışkan, soyadım.
Soyadın Çalışkan öyle mi?
Evet.
İsmin gibi aynı soy ismin gibi çalışkan mısın?
Evet.
Bravo. Peki tiyatro oyunları ile ilgili neler demek istersin? Beğeniyor musunuz? Neler söylemek istersin?
Beğeniyoruz. Tarihte yaşamış bilginleri Yunus Emre, Mevlana gibi şeyleri
Hayatlarını.
hayatlarını öğrendik.
Çok güzel.
Çok güzel tiyatro.
Devam etsin mi?
Hayır.
Projeler devam etsin mi?
Ha, evet.
Harika. Peki diğer dördüncü sınıf ay ne kadar göz böyle önlüklerle, yakalıklarla. Sen kendini tanıt bakalım bize.
Adım Yılmaz, soyadım Güzel. Bu tür şeyleri çok beğeniyorum. Hem eğitici hem öğretici.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu dergileri okumanızı istiyoruz. Bir daha geldiğimiz öbür aya kadar. Güzelce öğreniyorsunuz değil mi? Evet. Sen adını söylemedin. Dördüncü sınıf mısın sen? Kaçıncı sınıfsın?
Dördüncü İsmet, soyadım Akgül.
Adın ne? İsmet, sen büyüyünce ne olacaksın?
Polis.
Polis mi? Polisler ne yapıyor?
He? Suçluları yakalıyor.
Evet, suçluları yakalıyor. Harika. Evet sevgili seyircilerimiz, bildiğiniz gibi biz de bu tiyatro gösterilerinin ve diğer projelerde bölgemizi adım adım gezmeye devam ediyoruz. Tiyatro ekibimiz bugün Beyşehir Aşağı Esence'deydi. Yine burada olmaya devam edeceğiz. Bugünlük de bu kadar. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Hoşça kalın diyelim, bir el sallayalım bu çocuklar. Hoşça kalın diyelim. 1, 2, 3.